Alanya Belediye Başkanı Yücel, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'na taleplerini dosya olarak sundu. Yücel Bakan'dan Konya-Alanya arasında bağlantı sağlayan yol, otoban projesi, millet bahçesi, barınak ve kamulaştırma konularında destek istedi. Alanya Belediye Başkanı'nın Bakan Karaismailoğlu'na sunduğu dosyada şu talepler yer aldı. Karayolları şantiyesine yapılacak Millet Bahçesi projesi, Oba Mahallesi ve otoban bağlantısı projesinin revize edilmesi, Kestel Mahallesi kavşak düzenlemesi, Mahmutlar Alanya Taşkent yolu düzenlemesi ve imalatının yapılması, Mahmutlar Taşkent Kuş Yuvası arası yollarının tamamlanarak Konya ile bağlantının güçlendirilmesi, Mahmutlar Kargıcak çevre yolu bağlantıları kamulaştırma talebi, Yeşilöz Mahallesi, Balıkçı Barınağı ve Güzelbağ Gündoğmuş Karayolu projeleri.